Özkan'dan ağır işçilik. <laughs> Şimdi jantları yavaş yavaş sökeceğiz. Ve evet.
Bakalım sonuç ne olacak?
Evet. Söküyoruz. Oo, fena başkan.
Vallahi on numara olmuş. Şöyle şuradan tek tek alayım.
Bebeğim olmuş bebeğim. Şöyle genişten alalım. Ya sen ne diyorsun ya?
Vallahi güzel işçilik olmuş burada.
Bunu bir de gece ışığıyla şimdi göstereceğiz. Çok emek harcadık ama ha. Hacı eline koluna sağlık.
Vallahi güzel olmuş. İlk denemeye rağmen 10 numara olmuş.
Aynen, ilk yapmana rağmen çok güzel oldu. Ve şu an bu jant Türkiye'de bir ilk olan bir jant. Ayrıyetten burada çok farklı da bir egzoz işlemi var. Onun da videosu gelecek. Özkan yapıyor şu an. <laughs> Zımpara atıyor. Bu jantlar çok fena bir şey olacak.
Diğer ellerde daha oralara uğraşıyorsun ya.
Diğerleri de burada.
Elinin altında cevher var.
<laughs>
Hiç değerlendirmiyor.
Vallahi 10 numara olmuş. Hatta şöyle bir gösterelim.
Vallahi on numara oldu buraya.
Ya ışıkları bir karanlık bir yere soksak ya bunu. Dur dur kapatma. Hadi şu araya sokamaz mıyız arkaya?
Tuvalete sok.
Abi ya kamera almıyor. Kamera alsa şu görüntüyü, harika bir görüntü var şu an. Şu an içeriği
Vallahi süper duruyor ya.
Bak kokusunun içinde.
ama şu an içeride kaç kişiyiz? <laughs> Özkan var, Uğur var, ben varım. <laughs>
Kamera niye almıyor ya?
Kamerayı orayı göstermiyor ya.
Vallahi on numara olmuş ya.
Çok süper oldu ya.
Bak şu şeyleri yapmasaydık daha güzel olacak herhalde.
Param 1.
Ha? İçleri mi?
Şuraları gerçi çok belli olmuyor ya. Bak buralar çok.
Yok yok, çok belli olmuyor.
Yok yok, o kadar artık. Bir dahakine şey yaparız. Komple fosfor yaparız onu. O zaman çok güzel olur.
Amına koyacağım bundan sonra rengarenk yapacağım. Her kolu başka renk yapacağım.
Paran 2.
Aynen.
Var janta var janta. Al jantı Fatih. İçeri gir, kapıyı çek bak. Nasıl görünüyor.
Nasıl parlıyor karanlıkta gör.
Kendinizi ne sanıyorsun lan?
Ben bu işi bilmiyorum ya.
Kapıyı kapat, gir içeri.
Amına koyayım. Jantla beraber.
Jantla...
O köşeye git köşeye.
Dur dur. <laughs> Jantla bir içeri girer.
Nasıl birader?
Nasıl?
Güzel vallahi abi.
<laughs> Jantla herkes tuvalete giriyor. <laughs>
Abi tuvalete gitti.
Abi sen de gir bak nasıl parlıyor.
Vallahi kıyak olmuş.
Al hacı sen de aynen gir bak.
Köşeye git ama bu dip tarafa git.
Köşeye koy jantı.
Karanlık olan yere git.
Kapıyı çek, gir tuvalete.
Fatih sen de gir yanına.
<laughs>
Bunu bekleyelim.
Dur kapıyı kapatalım.
Bunları ne oldu ya?
Onu da o renge boyayacağım. Boyacı olduk amına koyayım.
Nasıl başkan?
10 numara olmuş parlıyor abi.
Değil mi? Gece nasıl parlıyor ama?
10 numara.
Kamera yakalayayım.
Karanlık 2.
Hacı şey koy.
Şuraya koysun ya.
Yatır.
Eray şuraya koysun açık alan.
Heh. Ha olur.
Şu köşeye mi koysak?
Köşeye koyuyor, açık orası ya geniş.
Fark etmez.
Nasıl amına?
İnce işçilik.
Sanat eseri amına. Bayağı ince hassas eli ha.
Oo hacı.
Ne oldu?
Bayağı uğraşırsın. <laughs>
Bizim işimiz uğraşmak. Boya kuruyacak dur.
Uğur kurusun ya.
Önce kalın yerlere yap, ince iş.
Gençler çalışıyor. Şu bir tanesi bitti. Larry Holmes. Holmes mı? Holmes mı? Öyle bir şey yazıyor. Onu güzelce boyadılar. Jantımız ölümüne fosforlu.
Osman bir taktik söyleyeyim mi?
Gençler diğerlerini de boyuyor.
Bak şöyle. Koyayım mı?
Seni kameraya alacağım. <laughs> Bu taraftan arkadan ışık vuruyor ya. Şöyle geleyim ben.
Araba istiyorsan ben hava istiyorum.
Ölümüne balanssızlık.
Teşekkür ederim.
10'a 20. Bunları bile ben kaç kere sök taktı yaptım ya. Bu arabada ben iki kere diferansiyel de attım. İki kere debriyaj, balata, şu bu derken her gün sökülüyor diyeyim sana.
Ya Söktak'a geldim devamlı.
<laughs> Sizce nasıl olmuş? Fikirlerinizi merak ediyorum. Lütfen yorum olarak yazın. Bir de arkadan bakalım. Geceleyin egzoz ve jantlarım fosforlu hali. Bakın bu şekilde parlıyor. Hani jantlarda ışık varmış gibi oluyor yolda giderken. Şu an biraz ışık depolaması gerekiyor ama yine de yeteri kadar parlıyor. Bakın bu şekilde. 10 numara 5 yıldız.
Jantların boyanmasında bana yardımcı olan Çağdaş ve TİTİZ Oto Yıkama'ya teşekkür ediyorum. Jant ve lastiklerin takımında bana yardımcı olan Ece Lastik'e buradan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Onlar sayesinde jantlarımızı güzel bir hale getirdik. Ekstradan yeni jantlar aldım arkadaşlar Ece Lastik'ten. Ece Jant Lastik gerçekten büyük bir stokları var. Onunla alakalı videoda gelecek. Takipte kalmaya devam edin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Balansını olsun, lastiğin montajını olsun ECE Lastik yaptı. Rot ve balans ayarını da ECE Lastik yaptı. Buradan Sait Ece'ye teşekkür ediyorum. Onların da bir Instagram hesabı var arkadaşlar. Takip ederseniz sevinirim. Jantlarımız gerçekten gece sanki ışık varmış gibi, arabanın jantlarında ışık varmış gibi parlıyor. Gerçekten de güzel oldu arkadaşlar. Yeni bir videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.